Üç. Hadi söyle.
Elimi açtım Allah'ım sana. Akıl, sağlık, doğruluk, iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Güzel güzel diyelim, okulumuza gidelim.
Aferin.
Bu nimetleri veren her zaman şükredelim. Amin.
<laughs> Amin maşallah.
Bakayım.
Sen sanki mele olacak.
Bakayım.
Sen sanki mele, sen sanki mele olacak çocuksun ya.
Bakayım.
Yusuf Miran duayı ismihi xwan. Aferin işte Yusuf. İyiydi. Başka kim nesi okumak ister? Aman çeşme canım çeşme, sen Ahmet'i görmedin mi?
Ben o şarkıyı hepsini biliyorum. O zaman o benim dediğim şeyi söyle Serhat.
Çeşme canım çeşme, sen Ahmet'i görmedin mi?
Söyle bak yoksa sana kılıç yap vermem. Bir kere sen söyle.
Biraz önce abdest aldı, şu karşıki camiye sor.
Yok yok. Açtım Allah'ım sana.
Biraz önce abdest aldı, şu karşıki camiye sor.
Akıl, sağlık, doğruluk, iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem.
Aman cami, canım cami, Can Ahmet'i görmedin mi?
Güzel güzel. Güzel güzel.
Hadi ben, Umut devam etsene. Aman cami, canım cami, Can Ahmet'i görmedin mi? Biraz önce namaz kıldı, şu karşıki çarşıya sor. Biraz önce namaz kıldı, şu karşıki çarşıya sor. Aman çarşı, canım çarşı, Can Ahmet'i görmedin mi? Aman çarşı, canım çarşı, Muhammed'i görmedin mi? Biraz önce kefen aldı, şu karşıki kabire sor. Biraz önce kefen aldı, şu karşıki kabire sor.
Orucum bozuldu Serhat. Niye karışsın?
Aman kabir, canım kabir, Muhammed'i görmedin mi?
Canım kalbi. Mi?
Aman kabir, canım kabir, Muhammed'i görmedin mi? Şimdiye kadar sizindi, şimdi ise bizim oldu. Şimdiye kadar sizindi, şimdi ise bizim oldu.